Ölçüsü altmış derece olan pozitif yönlü A B birim yayın başlangıç noktası bire sıfır noktası olduğuna göre B bitim noktasının koordinatları nedir diye sorulmuş. Basitçe bir birim çember çizmeye çalışıyorum. Şöyle birinci bölgede olduğu belli. Bakın burası bire sıfır noktasıdır zaten. Burası A noktası. altmış derece buradan ilerlerseniz nereye gelirsiniz? Oraya bir bakalım. Şurası altmış derece. E bunun uzunluğu birim çember bir. Hemen dik çiziyorum. E, bakın şurası otuz. doksanın karşısı bir ise otuzun karşısı bir bölü iki. Bu kosinüs değeriydi. altmışın karşısı bunun kök üç katı, yani kök üç bölü iki. Sağ ve yukarı gittiniz. Koordinatlarımız bir bölü ikiye kök üç bölü iki. A şıkkı doğru cevap. X, Y, Z birer gerçek sayı olmak üzere X iki pi bölü üç, Y pi bölü sekiz, Z iki olarak verilmiş. X, Y, Z'nin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Hemen diyeceksiniz ki pi yüz seksen nasıl sıralayalım? Hayır. Burada radyan demiyor ki size. Pi radyan yüz seksen derecedir. Pi yüz seksen derece değildir. Pi her zaman, her yerde, her şekilde yaklaşık değeri üç virgül on dört olan irrasyonel sayıdır. iki ile çarparsak altı virgül yirmi sekiz bölü üç olur. Şöyle. E, diğeri ise e, üç virgül on dört bölü sekiz olur. Şöyle yapalım. Diğeri ise ikiymiş zaten. Bakın şimdi altı virgül yirmi sekiz bölünmez ama biz küçük bir hile yapalım. altı virgül yirmi yedi, altı yüz yirmi yedi üçe bölünür. Ne olur? iki yüz dokuz olur. iki virgül sıfır dokuz şeklinde bir sayı çıkar yaklaşık olarak. Bundan biraz daha büyüktür. üç virgül on dört bölünmez ama üç virgül yirmi bölünür. Yani şöyle yapıyorum. üç yüz yirmi gibi düşünüyorum. üç yüz yirmi kırktır. Yani ama bakın üç bölü sekiz yaklaşık olarak hani sıfır virgül olacak. sıfır virgül dört gibi bir şey. Şöyle oldu. Bu da iki. E şimdi sıfır kırk en küçük olduğu açık. Y küçüktür. Daha sonra Z geliyor galiba. En büyük de X olacaktır. Buna dikkat. Pi her zaman her yerde üç virgül on dörttür. Pi radyan yüz seksen derecedir. Unutmayın. Bir A B C D dörtgeninin bir dış açısının ölçüsü yüz kırk iki derece on beş dakikadır. Diğer dış açıların ölçüleri birbirine eşit olduğuna göre kaç derece kaç dakikadır? Her türlü çokgenin dış açılarının toplamı üç yüz altmış derecedir. Şimdi biz ne yapacağız? üç yüz altmıştan bunu çıkartacağız ve üçe böleceğiz. Çünkü her biri eşitmiş. Ama üç yüz altmış dereceden bu on beş dakikayı çıkartamam. Şöyle yapıyorum. bir derecemi bozduruyorum. Öyle düşünün. üç yüz elli dokuz derece bir dereceyi bozdururum ve altmış dakikaya para bozdurur gibi düşünün. altmış dakikaya de dönüştürdüm. Buradan yüz kırk iki derece ve on beş dakikayı çıkartalım. kırk beş dakika kaldı elimizde. üçe bölünür. yedi, beşten dört çıktı bir, üçten bir çıktı iki, iki yüz on yedi bölünmez. Şimdi iki, bir daha üç, şu altı olsa çok güzel olacak. Buradan bir dereceyi daha bozduruyorum. Şöyle yapıyorum. iki yüz on altı derece altmış dakika, hatta bir de kırk beş dakika.
Şöyle yazalım. Şunları üçe böleceğim. Toplamadan üçe bölmeyi tercih ediyorum. iki yüz on altıyı üçe bölersek e, yetmiş iki derece olur. altmışı üçe bölersek yirmi dakika. kırk beşi üçe bölersek on beş dakika olur. Şu ikisini toplayabiliriz artık. otuz beş dakika etti. Galiba cevabımız yetmiş iki derece otuz beş dakika. C şıkkı doğru cevap. Sorumuzda A B C bir üçgen, diklikler verilmiş, iki tane dikliğimiz var. Alfa açısı ve kotanjant alfa uzunluğu A D olarak verilmiş. A B uzunluğunun alfa cinsinden değeri soruluyor. Bakın şimdi doksan alfa, şuraya beta diyelim. Toplamları doksan olduğu için şurası da alfa olmak zorunda. Şurası da beta ama çok da önemli değil. Bakın burası da bir dik üçgen. Şimdi dik üçgende e, trigonometriyi kullanalım yine. Bize A B uzunluğu soruluyor. Buna x diyelim. Komşunun hipotenüsü oranı kosinüstür. Yani kosinüs alfa kısaltarak yazıyorum. Kotanjant alfa bölü x olmalı. Ee, bakın burada x'i bulmak istiyoruz biz. X eşittir kotanjant alfa. Bu da kosinüs bölü sinüstür. Bölü kosinüs olacaktır. Kosinüsler sadeleşir. X bir bölü sinüs alfa olur. bir bölü sinüs alfa ise kosekant alfadır. D şıkkı doğru cevabımız. İfadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Özdeşlik görüyorum. Bakın burası dördüncü kuvvet karenin karesi diye yazılabilir. Burası da aynı şekilde sinüs karenin karesi. Şöyle yazalım. O zaman burası iki kare farkından kosinüs kare x eksi sinüs kare x çarpı kosinüs kare x artı sinüs kare x olmak zorunda. Peki paydaya bakalım. Paydamız kosinüs eksi sinüs. Burası dursun. Şunun bir olduğunu biliyorum. O yüzden gitti. Burası yine iki kare farkı var. Kosinüs eksi sinüs çarpı kosinüs artı sinüs olacak. Şu şekilde. Paydamızda da kosinüs eksi sinüs var. Şunlar sadeleşirse kosinüs artı sinüs diye bulunabilir. Doğru cevabımız B şıkkı. A ve B değerleri verilmiş. A ile B arasındaki ilişki bize soruluyor. Bakın şimdi biz toplamları doksan derece olan açıların sinüsünün kosinüsüyle eşit olduğunu biliyoruz. Sinüs biri kosinüs seksen dokuz diye yazabiliriz. Sinüs ikiyi kosinüs seksen sekiz, kosinüs seksen yedi böyle devam edersek şu arkadaşı kosinüs iki derece, şunu ise kosinüs bir derece olarak yazabiliriz. Bakın tersten baktığınızda A ile B'nin birebir aynı olduğunu göreceksiniz. Çünkü aynı açılardan, aynı değerlerden oluşuyor. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olur. Saat on otuzda bir analog saatin akreple yelkovanın arasındaki küçük açı kaç radyandır? Önce derece cinsinden bulalım. Bakın şimdi saati bir çembere benzetirsek ki zaten o şekildedir. on iki bölmeye ayrılmış üç yüz altmışı, üç yüz altmış dereceyi on ikiye bölersek her birinin otuz derece olduğunu buluruz. Bakın şurası altının üzerindeki yelkovan, şu aradaki ise akrep olacak. Burası akrep, burası yelkovan. Bakın şuradaki her bir dilim, her bir dilim otuz derece olmak zorunda. Bakın bu da otuz derece, bu da otuz derece, bu da otuz derece. Ancak akrebimiz onun üzerinde durmaz. Ee, yelkovan yarım saat geldiğine göre bu da yarım gitmeli. Yani buranın yarısı kadar gitmeli. Şu açı on beş derece olacaktır. on beş, on beş ikiye bölünür. Toplam otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, yüz otuz beş derece. yüz otuz beş derecenin radyan cinsinden karşılığı ise üç pi bölü dört olacaktır. Kosinüs x artı sekant x beş olarak verilmiş. Buna göre kosinüs küp x artı sinüs küp x ifadesi nedir diye soruluyor. Şöyle kısaca kosinüse c diyelim. Sekant kosinüsün tersi olduğu için ona da bir bölü c diyelim. C artı bir bölü c eşittir beş ise c küp artı bir bölü c'nin küpü e, nedir diye soruluyor. Bu şekilde düşünebiliriz. E, küp toplama açılımını yapalım. Burası c artı bir bölü c. Şurası ise birincinin karesi. İkisinin ters işaretlisinin çarpımları, daha doğrusu şöyle çarpımının ters işaretlisi c çarpı bir bölü c artı diğerinin karesi, yani bir bölü c kare. Şunlar gidecek ama c kare artı bir bölü c kare ihtiyacım var. Şunun karesini alalım bir. Karesini aldığımızda birincinin karesi, ikincinin de karesi. E, birinci ikincinin çarpımının iki katı. Sırası değişti, hiç önemli değil. Bakın c'ler gitti. Burası iki. Karşı tarafta beşin karesi yirmi beş. Artı ikiyi karşıya atın. Burası yirmi üç olacak. Nereyi bulduk biz? C kare artı bir bölü c kare yirmi üç diye bulduk. Burada da eksi bir var. Şurası yirmi iki kalır. Şurası ise beşti. beş ile yirmi ikiyi çarparsak cevabımız A şıkkı yüz on olur. G noktası üçgen, üçgenin ağırlık merkezi olarak verilmiş ve diklikler veriliyor. Bakın buradaki G noktası ve B noktasında doksan derecelerimiz var. A G dört ve alfa açısı, buna göre kotanjant alfa değeri nedir diye soruluyor. Şimdi bakın ağırlık merkezi kenar ortayların kesim noktasıdır ve ağırlık merkezi ilgili bilgimiz şudur. E, tabana bir uzaklıkta ise tavana, yani tepe noktasına iki uzaklıkta olması gerekir. Burası dört ise şurası iki olmalı. Bakın doksan doksanı görüyorum. Burada Öklit bağıntısı aklıma geliyor. dört kere iki sekiz, sekiz h'ın karesi olmalı. Yani şuraya h dersek h kare sekiz ise dört kere ikiden h iki kök iki diye çıkacak. Şimdi buradan sonrası bitti galiba. iki kök iki. Kotanjant alfa ise komşunun karşı oranıdır. iki kök ikiyi ikiye bölersek cevabımız A şıkkı kök iki diye bulunabilir.
Tanjant otuz eksi x artı tanjant altmış artı x k olduğuna göre kotanjant kare altmış artı x, kotanjant kare otuz eksi x nedir diye sorulmuş bize. Bakın bunların hepsinin, bak otuz eksi x ile altmış artı x'i topladığınızda x'ler gidiyor ve doksan derece oluyor. Şöyle diyelim biz bunlara, toplamları doksan derece olan açılar olarak düşünelim. otuz eksi x'e alfa diyelim. Tanjant alfa artı tanjant beta k'ymış. Şimdi bu bilgiyi yazdık. Şimdi burada da e, biz altmış artı x'e beta demiştik. Kotanjant kare beta artı e, kotanjant kare alfa soruluyor. Bunlar nedir diye soruluyor. Bakın biz burada beta ile alfanın toplamları e, doksan dereceydi. Kotanjant kare beta'yı, yani buradaki beta'yı silip yerine tanjant kare alfa yazabiliriz. Burada da aynı şekilde kotanjant kareyi silip tanjant kare beta yazabiliriz. O zaman şunun karesini almamız yeterli olacak gibi sanki. Bunun karesini alırsak bu ifade k idi. Şunun karesini alıyorum. Bunun karesini aldığımızda tanjant kare alfa artı tanjant kare beta, zaten aradığımız bizim buydu. Artı iki çarpı tanjant alfa çarpı e, tanjant beta olacak şu şekilde. Eşittir k'nın karesi. Peki buradan sonra aradığımız kısım bu. Peki tanjant alfa tanjant beta toplamları doksandı. Yani tanjant beta'yı silip yerine kotanjant alfa yazabiliriz. Tanjantla kotanjantın çarpımı birdi. Artı ikiyi de karşıya atarsanız cevabımız k'nın karesi eksi iki olacaktır ki B şıkkı doğru cevap olur. A B C'de deltoid, A B eşittir A D iki kök üç, C D üç kök üç, X açısı, Y açısı verilmiş ve X ile Y'nin toplamının altmış derece olduğu söylenmiş. Buna göre tanjant Y nedir diye soruluyor. Deltoid'de e, köşegeni çizdiğimizde, esas köşegeni çizdiğimizde şu açıların açıortay olduğunu biliyoruz. Burası X, burası X, burası Y ise burası da Y olmak zorunda. Ve deltoid'de e, bitişik kenarlar, daha doğrusu e, yani üstteki kenar, buradakilere dikkat ederseniz bunlar eşit olmak zorunda. Burası da iki kök üç zaten soruda verilmiş. Şurası üç kök üç. Peki X ile Y'nin toplamı altmış. E, altmış ise şuraya yüz yirmi derece kalacak. Şimdi burada kosinüs teoremini vesaireyi kullanabiliriz ama çok daha kolayı dik çizmek vardır. Yani bunu dik üçgene tamamlamak, şu altmış dereceyi görmek aslında. Şöyle uzatıyorum. Buradan da dik çiziyorum şöyle bozmadan çizdiğim, evet. Şurası altmış derece, burası o şey, burası altmış derece, doksan derece, burası otuz derece. Bakın doksanın karşısı iki kök üç ise otuzun karşısı kök üç olur, yarısı olur. altmışın karşısı ise bunun kök üç katı olur, üç olur. Şimdi bize neyi soruyordu? Tanjant y'yi. Tanjant karşı bölü, yani üç bölü. Burası toplam dört kök üç. üç bölü dört kök üç. Kök üç ile çarpabilirim ama ben üçü kök üç çarpı kök üç diye düşüneceğim. Alt tarafta dört kök üç var. Kök üçler gidecek. Cevabımız B şıkkı kök üç bölü dört olacak.
Birim çemberimiz verilmiş. Buradaki bir F K uzunluğu dik olarak çizilmiş. F K O B'ye dik olarak söyleniyor ve bize K B'nin uzunluğu nedir diye soruluyor. Temel bilgilerimizi yazalım. Şimdi burası bir ise birim çember olduğuna göre O K kosinüs olmak zorunda. C ile yazıyorum. F K sinüs olmak zorunda. Bakın doksan ve doksan. Öklit bağıntısını hatırlıyorum. Buna da x diyorum. Öklit bağıntısı der ki yüksekliğin yani sinüsün karesi eşittir kosinüs çarpı x olacak. Şimdi x'i bulmak istiyoruz biz. X ise sinüs kare bölü kosinüs olacak. Burada burayı şöyle düşünelim. bir bölü kosinüs çarpı sinüs kare diye düşünelim. bir bölü kosinüs sekanttır. Cevabımız sinüs kare çarpı sekant olarak yazılabilir. Veya şöyle yapabiliriz. Sinüs kareyi S çarpı S diye ayıralım. S bölü C çarpı S diyelim. S bölü C tanjant alfadır. Tanjant alfa çarpı sinüs alfa şeklinde de yazılabilir. C şıkkı doğru cevabımız.